Arkadaşlar merhaba, ben Bilgehan Demir. Fight Club Türkiye'ye hoş geldiniz. Glory'nin kickboks heyecanı bu kez Hollanda'nın Rotterdam kentinde yapıldı. Ahoy'da gerçekleşen mücadelelerde iki Türk ağır sikletimiz de ringe çıktı. Bunlardan bir tanesi Tokatlı Cihad Kepenek, bir tanesi de Sakaryalı Buğra Tugay Erdoğan. İki sporcumuz da İstanbul'dan yola çıktılar ve Hollanda'daki Rotterdam'daki bu gecede maça çıkmak için artık heyecanlıydılar. İlk önce tartılar yapıldı. Cihad Kepenek 101 kilo, rakibi Ian Ionut Rumen 136 kilo tartım verdiler. Ve tartıda da işte bu şekilde yüz yüze geldiler. Ve arkasından da Buğra Tugay Erdoğan rakibiyle tartıda yüz yüze geldi. Rakip Faslı Nabil Khachab'tı. Ve Nabil Kachab 150 kilolarda Rico Verhoeven'le yapmış olduğu mücadeleyle dünyaya adını duyurdu. Çünkü 150 kiloluk kısa bir adam Rico Verhoeven'e knockout olmadı ve puanla kaybedince herkesin dikkatini çekti.
Well, you said a lot, Antonio. You get to fight him.
Bir öncesinde de Benjamin Adegbuyi'yi mağlup ederek tarihi bir galibiyet elde etmişti. Yani kendinden çokça söz ettiriyordu. Ama tartıya çıktığında tam 162 kilo geldi. Her maç 5-10 kilo almaya başladı. Bu çocukta büyük ihtimalle sağlık sorunları söz konusu. Ve karşılaşma vakti geldi çattı. İlk olarak ringe Cihad Kepenek, Tokatlı ağır sikletimiz çıktı. Bakın Iancu Ionut bir önceki maçında kimi nakavt etmişti? Trabzonlu Murat Aygün'ü.
And that's it!
Murat Aygün de çok iyi maç çıkartıyordu. Ama bir anda Rumen'in saldırısı sonrası, resmen saldırı diyorum, olağanüstü bir atak sonrasında müthiş bir nakavt gelmişti. Murat Aygün'ü nakavt etmişti. Aslında bizim bu maçtan ders çıkarmamız gerekiyordu. Adamın yakın mesafede çok iyi dövüştüğünü dünya alem biliyor. Bizim sporcumuz Cihad Kepenek bu Rumen'le karşı karşıya geldiğinde ilk roundda bana göre çok taktiksel ve çok güzel bir maç çıkarttı. Bana göre de ilk roundu kazandı. Ama ikinci roundda Öyle şeyler oldu ki, öyle şeyler oldu ki akıl alır gibi değil. Birinci raundun sonlarında yakalandığımız bir fırtına vardı ve bu fırtınadan bir çıkışımız vardı. Bundan ders almalıydık. Bu adamın ikinci raundda yapacaklarının sinyaliydi. Birinci raundun son anlarında Cihad Kepenek'i köşeye sıkıştırdığında yaptıkları. İkinci round başladı ve rakiple kırışmayı tercih etti Cihad Kepenek. Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Bu adam seni yakalayamaz ringde. Döneceksin, döneceksin. Bir şekilde bu taktikle maçı tamamlayacaksın. Ama sessiz sedasız şampiyon olmaktansa, sessiz sedasız bir galibiyet elde etmektense gürültülü bir şekilde knockout olmayı mı tercih etti Cihad Kepenek? Bunu bilmiyoruz ama öylesine bir savaşa girdi ki rakibiyle. Resmen yumruklardan kıvılcım çıkıyordu arkadaşlar. Aslında fire back denir buna. Fire back. Rakip sana atak yapıyor, sen de ona aynı şekilde karşılık veriyorsun. İşte bu fire back'lerde de çok iyiydi Cihad Kepenek. Ama yetmiyordu. Bu rakibi yıkmaya yetecek yumruklar değildi. Ve bunu anladığımız anda bizim kaçış hikayemiz başlaması lazımdı. Kaçmayıp çarpışmayı tercih etti. Böyle çarpışmada knockout olduk. Öncesinde bir knockdown, sonra bir tane daha, sonra bir tane daha derken 3 knockdown kuralı devreye girdi ve Cihad Kepenek otomatik olarak ikinci roundda karşılaşmayı knockout'la kaybetmiş oldu. Canın sağ olsun Cihad Kepenek, ama bundan sonraki maçlarda lütfen kendimize göre değil biraz da rakibe göre taktik yaparak mücadele edersek kazanamayacağımız maç yoktur. Yıkılmıyorsa ne yapacağız? Vuracağız, kaçacağız, vuracağız, kaçacağız. Bu adam zaten senden tam 35 kilo fazla, seni yakalaması zor. Ama yapamadık. Neyse, ders olsun. Canın sağ olsun, önemli olan Glory'e gitmek, orada ülkemizi temsil etmek. Bir şekilde savaştın, bence ses getirdin. Knockout olduk ama devamı gelir inşallah. Cihad Kepenek'in karşılaşması bittikten sonra arada başka maçlar da vardı ve nihayetinde Buğra Erdoğan'ın maçı geldi çattı. Nabil Khachab Faslı. Bu adam söyledim ya 150 kilodan 160 kiloya çıktı ama acayip bir dövüş stili var. Cihad Kepenek'in rakibi de Şişko. Bu adam da ciddi bir şişko. Ama İsmail Lazar gibi, Andy Ruiz Jr. gibi göbekli möbekli ama acayip dövüşen tipler bunlar. Hani baktığın zaman ulan bu ne biçim dövüşçü, ne biçim kickboksör, ne biçim boksör diyebilirsiniz. Ama adamlar iyi dövüşen şişkolardan. Öyle söyleyeyim. Şişko kelimesini kullanıyorum çünkü öyle bir görüntüsü var. Ama sonuç itibariyle bu karşılaşmada sevgili izleyiciler Buğra Erdoğan ringe çıktı. İlk round içinde Rakibin yumruk kombinasyonlarının çok yüksek olduğu ve biraz da geriye sindiğimiz bir roundla mücadeleyi tamamladık. Buğra Erdoğan'la. İlk roundu tamamladık. Sonra ikinci round başladı. İkinci round başladığında bu kez Buğra Erdoğan dövüşmesi gereken gibi dövüşmeye başladı. Dövüşmesi gereken gibi dövüşmeye başladı. Nasıl? Dizler, tekmeler, bunları vurmaya başladı. Zaten İFMA dünya şampiyonu, İFMA'da Avrupa şampiyonu. Yani Muay Thai dünya ve Avrupa şampiyonu bir sporcudan bahsediyorum. Sakaryalı kardeşimiz böyle bir amatör geçmişe sahip. Ve ikinci roundda bana göre kazandık. Hakemler açıkladı, rakibe verdiler. 5 hakemden biri Buğra'ya, 4'ü de Nabil Khachab'a, Faslı'ya verdiler. 24 yaşındaki dövüşçüye. Bizim dövüşçümüz de 28 yaşında. Haksızlık. İkinci round bana göre bizimdi. Sonra üçüncü round başladı. Üçüncü roundda yine istediğimiz gibi bir mücadele sergileyemedik. Ama üçüncü rounddan sonra açıklanan kararla birlikte hakemlerin ortak kararıyla Faslı kazandı. Şimdi Faslı kazandı ama ikinci rounddaki bu galibiyetimize rağmen verilmeyen bir round, bu yani üçüncü roundda da verilmeyebilirdi. Yani iyi kazansaydık bile. Çok enteresan. Yıkmaktan başka şansı yoktu Buğra'nın ama bunu başaramadı. Biraz da bana göre kondisyon ve güç olarak eksikliğini hissettik. Hani böyle zımba gibi böyle sağa sola kaçan, vuran kaçan, vuran kaçan böyle bir dövüşçü tarzı göremedim Buğra'da. Bunu yapması lazım. Sert vuracak kaçacak, vuracak kaçacak. Bu tip adamlar da böyle yumrukları çok sert olan, tekme yedikçe ve diz yedikçe etkilenmeyen dövüşçülere karşı bunu yapmak gerekiyor. Maalesef kaybettik. Glory'de 2 maç, 2 mağlubiyet. Canımız sağ olsun.
Nabil Khachab.
Rico Verhoeven'e puanla kaybeden Nabil Khachab, Buğra Erdoğan'ı puanla yendi. Bu mücadele de bu şekilde bitti. Cihat maalesef knockout oldu. Buğra Erdoğan da puanlı bir yenilgi aldı. Canımız sağ olsun diyeceğiz. Ama bu karşılaşmanın sonrasında Cihat Kepenek'in kaybettiği 136 kiloluk Iancu'yla Buğra Erdoğan'ın kaybetmiş olduğu 162 kiloluk Nabil Faslı büyük ihtimalle Glory tarafından karşı karşıya getirilecektir. Ve bu mücadelede tarihe önemli bir not bırakacaktır diye düşünüyorum. Seyir zevki açısından çok enteresan iki şişman boksörün mücadelesi. Bakalım ne olacak? Bu benim fikrim. Yani karşı karşıya gelecekler diye bir şey yok. Bence getireceklerdir. Öyle gidiyor yani, ilginç. Tontonların mücadelesi. Bir ton, bir ton daha tonton. <laughs> İşte böyle bir durum söz konusu. Bu Birol abinin sözüdür. Birol Topuz'un sözü. Orada selamlarımı göndermiş olayım. Vedat en son kazandı Glory'de. Çok iyi sporcularımız var. Tayfun Özcan ringe çıkacak Glory'de sevgili arkadaşlar. Serkan Özçağlayan'ın maçlarını görüyorsunuzdur. Cem Caceres'in mücadeleleri var. Türk sporcularımızın Glory'deki yolu açık olsun inşallah. Murat Aygün de belki tekrar giriş yapacaktır. Unuttuğum isimler varsa özür dilerim. Herkese selamlar gönderiyorum. Glory 96'da Türk sporcularımızın performansı böyleydi.